Merhabalar Güney Biloğlu. Böyle buyurun.
Burası daha şey herhalde.
Tabii böyle daha rahat oturuyorum. Beyazıt yavrucuğum.
Şöyle yapalım şöyle.
Şey biraz...
Şöyle yapalım.
E...
Masaya doğru değil de böyle.
Hayır, o araya girebilir miyim? Var. Gel gel.
Merhaba.
Merhabalar.
Bak burada bir arkadaş var.
Merhabalar. Nasılsın, iyisin?
Kuzey bak Can.
Seninle fotoğrafları var bende.
Çok da e, doldurmayalım dedik. O yüzden sizin kurallarınız dahilinde biz ziyaretimizi yapıp gideriz.
O zaman bebekleri... Estağfurullah, estağfurullah.
Sizin e, esaslarınıza uyarız.
Ee, işte nasıl çocuklarımızın doğum gününden tutun, etkinliklerimize, eğitimlerimize şimdi düzenli bir eğitim verdiğimiz düşünüldü.
Okul gibi, ücretli gibi.
E, tabii tabii. Yani e, derneğiz bizler. E, Öz Savunucu grubumuzdan Beyazıt benim oğlum. E, dokuz öğrencim var. Onlardan biri de Beyazıt. Ben kolaylaştırıcılarıydım. on iki hafta boyunca eğitim verdim. Kendilerini, kendi haklarını e, bilip, kendilerini ifade edip, kendilerini savunmaları çok apayrı, çok daha kıymetli. Çünkü bizler hep onların adına konuşmak zorunda kalıyoruz. Yani ne kadar bilebiliriz ki onların yaşadıkları sıkıntıları, e, sorunları bilemeyiz. Ama kendileri ifade ettiklerinde, kendi haklarını savunabildiklerinde biz daha çok mutlu olmaya başladık. E, istihdama yönelik çalışmalar bu şekilde. İlk başta eğitimle başlıyoruz ya, biliyorsunuz e, yani Türkiye'de biraz tabii bu eğitim e, eksikliğinden de kaynaklı kaynaştırma düzenli gidemediği için istihdamda tıkanıyoruz. İşin gerçeği bu aslında. Biraz temelinden çalışmaya gayret ediyoruz. E, sıfır yaşta itibaren Bursa'da beş yüze yakın Down sendromu bireyi olan ailelerle iletişim halindeyiz. Bir araya gelerek oluşturmuş olduğu bir platform. İnşallah o da e, deprem çok büyük bir e, engelli e, afet.